Değerli arkadaşlar merhaba. Soru cevaplarıma devam ediyorum. Soru cevap uygulaması e, gireceğiniz sınavlarda sizlere katkı sunmak amacıyla hazırlanmıştır. Bilge Nesiller kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim tuşunu açarsanız eğer hazırladığım testler ekranınıza düşecektir değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunması dileğiyle soru cevaplarıma geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru bir. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren kaç yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz? Bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz değerli arkadaşlar. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz değerli arkadaşlar. Soru iki. Ara seçim her seçim döneminde kaç kere yapılabilir? Sadece bir defa yapılabilir. Ara seçim her seçim döneminde sadece bir defa yapılabilir değerli arkadaşlar. Soru üç. Yabancı ülkelerden gelen askerlerin ülkemizde kalmasına izin verme yetkisi kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yabancı ülkelerden gelen askerlerin ülkemizde kalmasına izin verme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Soru dört. Milli güvenliğin sağlanmasından ve silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı kim sorumludur? Cumhurbaşkanı sorumludur. Milli güvenliğin sağlanmasından ve silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı Cumhurbaşkanı sorumludur. Soru beş. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasama yılında en çok kaç ay tatil yapabilir? üç ay tatil yapabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasama yılında en çok üç ay tatil yapabilir değerli arkadaşlar. Soru altı. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünü yayımlama yetkisi kime aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na aittir. Resmi gazetede yayımlanarak da yürürlüğe girer. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünü yayımlama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na aittir. Resmi gazetede yayımlanarak da yürürlüğe girer.
Meclis Başkanlığı seçiminde ilk turda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilebilmek için kaç milletvekilinin oyuna ihtiyaç vardır? dört yüz milletvekilinin oyuna ihtiyaç vardır. Seçim ikinci tur, tura kalırsa yine dört yüz milletvekili şartı vardır. Meclis Başkanlığı seçiminde ilk turda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilebilmek için dört yüz milletvekilinin oyuna ihtiyaç vardır. Seçim iki, ikinci tura kalır, kalırsa yine dört yüz milletvekili şartı aranır. Soru sekiz. Siyasi parti grupları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aday gösterebilirler mi? Hayır, gösteremezler. Siyasi parti grupları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aday gösteremezler. Soru dokuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelen bir kanun teklifinin kabul edilebilmesi için gerekli olan çoğunluk nedir? Basit çoğunluk gerekir. Basit çoğunluk değeri yüz elli bir milletvekili oyundan az olamaz. Eğer bu değer yüz elli birden fazla ise toplantıya katılanların salt çoğunluğunun kararı ile kabul edilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelen bir kanun teklifinin kabul edilebilmesi için gerekli olan çoğunluk basit çoğunluktur. Basit çoğunluk değeri yüz elli bir milletvekili oyundan az olamaz. Eğer bu değer yüz elli birden fazla ise toplantıya katılanların salt çoğunluğunun kararı ile kabul edilir. Soru on. Bir yasama dönemi içerisinde kanunlaşmayan kanun tekliflerine verilen isim nedir? Kadük olma denir. Kadük olma hükümsüzdür anlamına gelir. Bir yasama dönemi içerisinde kanunlaşmayan kanun tekliflerine kadük olma ismi verilir. Kadük olma hükümsüzdür anlamına gelir. Soru on bir. Kanunlar ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Özel olarak belirtilen bir tarih varsa o tarihte yürürlüğe girer. Kanunlar resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Özel olarak belirtilen bir tarih varsa o tarihte yürürlüğe girer. Soru on iki. Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu bütçe kanun teklifi nerede incelenir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Komisyonu'nda incelenir. Burada elli beş gün süreyle incelenir ve karara bağlanır. Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu bütçe kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Komisyonu'nda incelenir. Burada elli beş gün süreyle incelenir ve karara bağlanır.
Soru on üç. Milletler arası anlaşmaların anayasa, anayasaya aykırılığı iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılabilir mi? Hayır, başvuru yapılamaz. Milletler arası anlaşmaların anayasa, anayasaya aykırılığı iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılamaz. Soru on dört. Anayasa değişikliğine yönelik teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşüldüğü sırada iki görüşme arasında en az kaç saat süre geçmesi beklenir? kırk sekiz saat geçmeden ikinci görüşmeye başlanamaz. İki görüşme arasında beklenilen süreye serinleme süresi adı verilir. Anayasa değişikliğine yönelik teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşüldüğü sırada iki görüşme arasında en az kırk sekiz saat geçmesi beklenir. kırk sekiz saat geçmeden ikinci görüşmeye başlanamaz. İki görüşme arasında beklenilen süreye serinleme süresi adı verilir. Soru on beş. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren belirli bir konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan görüşme, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hangi denetim yoluyla ilgilidir? Genel görüşme ile ilgilidir. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren belirli bir konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan görüşme, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel görüşme denetim yoluyla ilgilidir. Değerli arkadaşlar, anayasayla ilgili hazırlamış olduğum dördüncü testin sonuna geldik. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Bilgi tekrarı yapıyoruz. Ee, hem E K Y S mülakat sınavında hem de gireceğiniz sınavlarda katkı sunması dileğimle çalışmalarınızda kolaylıklar dileyerek bu paylaşımlarıma devam edeceğimi belirtir. Beğenilerinizi beklediğimi, yorumlarınızı beklediğimi ilave ederek sizlere hoşça kal diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.